Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Kahramanmaraş'ta açıklamalarda bulundu. Bakan Koca Kahramanmaraş'ta alınan su örneklerinden yüz yetmiş altısının uygunsuz bulunduğunu belirterek valilik ve kaymakamlıklar açıklama yapana kadar şebeke suyunu içme suyu olarak kullanmayalım uyarısında bulundu. Bakan Koca'nın konuşmasından bazı başlıklar şöyle. Yeterli kapasitemiz mevcut. dokuz hastanemiz evde sağlık hizmeti vermeye devam etmektedir. Afetin ilk gününden bu yana beş yüz elli dokuz hastamıza evde sağlık hizmeti verilmiştir. Gün aşırı köylerimize ambulans gönderilmektedir. altmış bir gezici ekip dört yüz yetmiş üç köye gün aşırı ziyaret yapmaktadır. L altmış beş bin dört yüz kırk iki hastaya birinci basamak sağlık hizmeti verilmiştir. Çadır kentlerde kurulan toplam on beş acil müdahale ünitesinde yirmi dört bin beş yüz bir muayene sayısıdır. Deprem bölgesinde evde sağlık hizmeti, ilaç ve bakım ihtiyacı olan vatandaşlarımız yüz seksen dört numaralı telefonu arayarak sağlık hizmeti talebinde bulunabilirler. Şebeke suyunu içme suyu olarak kullanmayalım. Depremin ilk gününden itibaren su klorlama çalışmalarını düzenli olarak yapıyoruz. Su numunelerinin kimyasal analizleri burada Kahramanmaraş Merkez Halk Sağlığı Laboratuvarlarımızda yapılmaktadır. Alınan su örneklerinden yüz yetmiş altısı uygunsuz bulunmuştur. Bir kısmı mikrobiyoloji veya kimyasal uygunsuzluktur. Bilimsel tespitlerden hareketle gerekli önlemler alınmaktadır. Valilik ve kaymakamlıklar açıklama yapana kadar şebeke suyunu içme suyu olarak kullanmayalım. Mevcut şartlar itibariyle halk sağlığını tehdit edici bir durum şu ana kadar yoktur. Depremde yara almışsanız tetanos aşısını ihmal etmeyin. Bu günlerde hassas olunması gereken bazı sağlık konuları var. Bunlardan biri tetanostur. Mikrop paslı çivi, bıçak veya metal kesikleriyle kolayca bulaşabilir. Tedbire büyük önem veriyoruz. Deprem bölgesinde enkazda çalışan görevlilerin tetanos aşılarını yaptık. Yaralılar olmak üzere depremzedelerin tetanos aşıları da yapılmış durumdadır. Çok hafif de olsa depremde yara almışsanız tetanos aşısını ihmal etmemenizi istiyorum. Arama kurtarma çalışmaları sırasında ortaya çıkan toz da sağlık açısından risk taşıyordu. Çalışan ve yakın yerlerde bulunanlara iki milyondan fazla N doksan beş maske dağıttık. Enkaz kaldırma çalışmalarında da maske kullanımı asla ihmal edilmemelidir. Sağlık çalışanları için yeni düzenleme. Bölgede görevli sağlık çalışanları için yeni düzenleme yapıyoruz. Öncelikli olarak gönüllülüğü kolaylaştırıyor, sisteme kavuşturuyoruz. Afet bölgesinde gönüllü çalışmak isteyen hekim hemşirelerin bu taleplerini iletebilmesi için portal uygulaması üzerinden başvuru formu oluşturulmuştur.